Soyuluyor. Yani belli olmasına rağmen kimsenin kılı kıpırdamıyor. Sonunda herhalde adaleti kendi elimizle sağlamaya kalkacağız.
Daha önce de böyle bir girişimde bulunmuş.
Daha önceden de 100 kilo, 150 kilo, 150 kilo yakın etimiz göçmüştü.
Şu ana kadar gitmiş yaklaşık 60 kilo.
Şu anda da 60 kilo.
Peki polis bununla ilgili inceleme başlattı mı?
Polis inceleme başlattı. Polisin söylediği şey de biz diyor yakalıyoruz, götürüyoruz. Adam savcının karşısına çıktığı zaman diyor ki işte efendim bana işkence ediyorlar. Biz de itiraf ediyor. Dışarıda savcının huzurunda da diyor ki işte adamını buluyor, çıkıyor adam.
Peki bunun çözümü için yetkililerden ne gibi talepler istiyorsunuz?
Valla yani ne ihtiyacı adamlar, yani emniyetin gevşekliği midir? Artık ana babaların duyarsızlığından mıdır? Yani başıboşluk var. Başıboşluk var. Bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum yani artık.
Peki çevrede bu tür vakalar sık sık cereyan ediyor mu?
Diyor karşıda da mesela daha önce bundan bir ay önce karşıda silahçı dükkanından adamın 200-250 tane silahını götürmüşler.
Evet.
Bir komşu kasap var, bayram akşamı adamın 400 kilo etini götürmüştüler. Aynı bu cadde üzerinde. Geçen sene yine benim dükkana girdiler, 150 kilo etimi götürdüler.
Son olarak yetkililerden ne arzu ediyorsunuz?
Faillerin bulunmasını istiyoruz. Zararlarımızın giderilmesini istiyoruz. Canımıza tak etmiş, başımızı belaya sokmak istemiyor.
Mahallenizde sık sık hırsızlık olayları yaşanıyor. Bununla ilgili bize detaylı bilgi verir misiniz?
Şimdi ben bu konuyu geçen hafta bizim il emniyet müdürümüzün düzeyinde bir toplantımız vardı ve bu konuyu özellikle bunun üzerinde hep durdum ve duruyorum da. Mahallemde sık sık hırsızlık yapılıyor. Esnafların dükkanları açılıyor. Ve hatta benim evim bile açıldı, halen de hırsızı bulamıyorum. Benim eşimin boynundaki altını alıp götürdü ve o hırsızı hala bulamıyorum. Geçenlerde benim en yakın amcam oğlunun havlusuna girmişti ve yukarı çıkamadı. Ve kapkaç desen, ev hırsızı desen mahallemde cirit her tarafta atmaktadır. Ve bu konuyu emniyet müdürümün ve müdür yardımcıların düzeyinde konu dile getirdim. Böyle bir hırsızlık var, böyle bir kapkaç var. Yani mahallemde her gün sık sık olaylar yapılıyor. Ayrıca en büyük sorun da bizim bu ilçe garajın önünde. Dolmuşlara bindiği zaman Sanki kendileri dolmuşa bindiği zaman hırsız değil de o düzeyi kendine vermeden giriyor ve içerideki bütün oturan vatandaşları parasını olsun, kapkaç olsun yapıyorlar. Ve bu düzeyde dolmuş kardeşlerimiz de onlara hiç dokunmuyor. Yani ben bu duyumu sık sık alıyorum. İlçe garajın önünde.
Evet.
Esnaf yani şey olarak, yolcu olarak biniyorlar. Ama ne yazık ki kardeşlerimizin canını yakıyorlar.
Son olarak ne söylemek
Son
Bu Şehitlik
istersiniz?
olarak diyorum ki bu konuda emniyet müdürümüzün bu konuda durmasını istiyorum ve bu kapkaç ve bu hırsızlık olayı, ev hırsızlıkları ortadan kalkmasını istiyorum.
Caddesi Şehitlik Caddesi esnaf.
Yani kim bunu yapıyorsa acilen bulunmasını istiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Daha önce hırsızlık olayı yaşandı sizin markette de.
Doğrudur.
Bunu bize aktarır mısınız? Ne yaşandı? Ne yaptılar böyle?
Vallahi bayrama bir gün kala 400 kilo etimizi götürdüler.
Evet.
Tuvaletin penceresini kesmişler. Burayı kesememişler. Çelik olduğu için tuvaletin penceresini kesmişler.
Evet.
400 kilo etimizi götürdüler.
Evet. Peki bununla ilgili soruşturma başlatıldı mı?
Soruşturma başlatılmış.
Bir netice alınabildi mi?
Hayır, hiçbir şey alınmamış.
Hiçbir şey alınmadı.
Hayır.
Sık sık yaşanıyor bu semtte bu olay.
Vallahi bu semtte yaşanıyor. Hocam sana iki sefer gidelim dükkana.
Evet.
İki sefer arkadaşın dükkana da gelmişler.
Çözümü noktasında yetkililerden ne talep ediyorsunuz?
Vallahi bu hırsızlığa yani biraz duyarlı olsalar iyi olur. Duyarlı, üstünde dursalar. Yani kamera kayıtları da var, gece olduğu için sonuç alınamadı.
Evet. Evet. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Bunun sorumluların bulunup kararlarımızın telafi edilmesini istiyor.
Vallahi sorunların bulunmasının bir de ceza şeyimizin yani bir 8-8,5 milyar bir mağduriyetimiz vardır.
Yani mağduriyet.
Onun giderilmesi için yani gelirse çok iyi olur. Yani yakalanırlarsa çok çok iyi olur bizim için.
Evet. Oldu, teşekkür ederim.
Bir şey değil.